Anlatayım mı?
12 Aralık 2014 Antalya ili Kumluca ilçesindeyiz. Ramazan Zorba Bey'in dolmalık biber serasındayız. Ramazan Bey, bu serada rekor gelişimi kullandınız bu sezon.
Evet. Kullandım.
Neler gördünüz? Neler sağladı size? Bir kısaca özetler misiniz?
Şimdi ben geçen sene de biber yaptım. Aynı serayı. Ama bu sene çok büyük fark görüyoruz. Gözle görülecek şekilde zaten. Gübre atımından olsun, ilaç sıkımından olsun, meyve arttırımından olsun. Artı verdiğimiz, sizden almış olduğumuz gübre zaten toprağı çok güzel şey yapıyor. Sıkmıyor zaten.
Sıkmıyor.
Ha, meyve gayet durdurmuyor. Gayet akımı hızlı bir şekilde geliştiriyor.
Toprak peki geçen seneye göre nasıl bu sene siz?
Toprak bu sene çok güzel. Toprak zaten şimdi 20 santime kadar elini sokabilirsin. Samra gibi aynı.
Evet.
Yani saman gibi.
Geçen sene böyle miydi bu toprağınız?
Sıkmıyor. Geçen sene çok sertti.
Geçen sene sertti.
Ha, 3 gün suyu vermediğimiz zaman bir kemik oluyordu. Ama şu anda yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok.
He.
Peki meyve ile ilgili meyve gelişimi, meyve tutması, kalitesi
Meyve tutumu %40 geçen senekine bakış bu sene çok iyi.
bu sene çok iyi.
Takoz olayı hiç olmayacak Allah'ın izniyle. Çünkü şeyi belli zaten.
Hı hı.
Şöyle baktığımız zaman gayet süper yani.
Evet. Maşallah gayet canlı, parlak, kalitesi güzel.
8 günden 8 güne kesim yapıyoruz. Evet evet. Zaten yaprağından belli zaten şimdi meyve tutumunun şeyi.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı süper yani.
Şöyle gösterelim.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Peki bu konuyla alakalı daha önce size bu ürün anlatılmıştı.
Evet, ben inanmıyordum.
Siz peki inanıyor muydunuz bu ürüne? Bu kadar olabileceğini düşünüyor muydunuz?
Hiç de düşünmedim.
Ya da ilaççılarınıza sorduğunuzda ne diyorlardı size?
Ya böyle şeylere inanmayın diyordu.
Evet.
Mesela İsmail Altıner muhtarımıza geçen sene beni önerdi.
Evet.
Ben dedim abi böyle şeyler pek şey yapmadım yani.
Peki şu an inandınız mı buna?
İnandım ve herkese de tavsiye ediyorum.
Herkese de tavsiye ediyorsunuz.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Şöyle biraz daha gidelim isterseniz.
Gidelim.
Gösterelim seramızı, biberlerimizi.
Hı hı.
Yani her noktada aynı olduğunu görelim.
Mesela şöyle bakın bak. Zaten ağaç kendini gösteriyor zaten.
Gayet güzel, boylu.
Süper. Ha.
Toprak yapısı da aynı.
Toprak her yer aynı.
Her yer aynı.
Aynen. Öbür tarafa da bakabiliriz.
Peki şimdi burada bir hasat kesim yaptık dediniz.
Evet.
Örnekleme verelim.
Hı hı.
Bura 800 metrekare bir yer.
Metrekare.
Bir sera.
Evet. Hı hı.
Ne kadar bir şey kestiniz bir kesimde buradan?
Bir kesimde bu hafta 800 kilo net çıktı burası.
800 kilo net çıktı.
Net çıktı. Hı hı.
Peki sizce bu rakam iyi midir?
Süper. Bu ayda süper.
Süper diyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi rekor gelişim burada size karlılık olarak sizi memnun etti mi yani kullanmanıza?
Evet. Çok. %100.
%100 memnun etti.
Artısı eksisi yok yani.
Peki masraflarınızda düşüş oldu mu?
Masraflarımız şöyle şimdi abartmış gibi olur ama bunu ben yaşadığım için söylüyorum.
Neyse yaşadığınızı anlatın.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya masraf.
Yarı yarıya ilacından olsun, gübre veriminden olsun. Yani her yönden ben bunun farkını yaşadım. Kestiğim meyveden de zaten ben bunu görüyorum.
Evet.
Ha, ondan dolayı.
Yani rekor gelişim de burada gayet güzel.
Evet. Gayet süper, süper.
İyi meyve. Şöyle biraz daha gidelim.
Meyve zaten şimdi şöyle baktığımız zaman Kaliforniya biber anısı diyor. Çünkü gayet iri yapıyor yani hızlı geliştiriyor.
Hem meyve.
He, yok yok hiç takozlama olayı yok.
Takozlama yok.
Belli zaten.
Kesinlikle bir leke yok. Bir hastalık yok.
He, şöyle bir bakın yani öyle bir.
Kesinlikle hiçbir şey görünmüyor.
Yok yok. Süper. Süper.
Ramazan Bey teşekkür ederiz. İnşallah gelecek senelerde de kendinizle birlikte çevrenizdeki eşinize, dostunuza tavsiye edersiniz.
Bir değil. İnşallah, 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 inşallah. İnşallah. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Gerçekten bak bunu gelip görmelerini, bu zepse de zaten belli zaten. Görünümünden belli.
2014-2015 sezonu Aralık ayının 12'si.
Evet. Ha? Evet, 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 evet. Şimdi öbür tarafta mesela domates de var.
Şöyle.
Onu da göstereyim size ben.
Evet. Evet. Ramazan Bey teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hayırlı hasatlar olsun, bol bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür.